Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bu kanalımda böyle kaliteli oyunları yapacağız. Evet. Roblox'a hemen girelim. Bu arada bu yeni tabletim. Karakter nasıl? Bu ne oğlum? Değiştireceğim ben bu karakteri. Heh, böyle daha iyi. Evet. Hemen Türk karakterimizi yaptık. Bence çok iyi. Ha, 3 Robux'um var. Neyse. Olay bu değil. Bugün ne oynasak? Bugün bu oyunu oynayalım. Ya da direkt Doors oynayalım lan. Sonra oynarız. İlk defa Doors oynuyorum. Ama videoda. Evet. Nerede Doors ya? Neyse. Evet. <clears throat> Girdik. Dur. Ses çok. Evet, bir kişiliğe girelim. Bir kişiliğe girelim. Bam bam. Bao bao. Ne alsam? Ya da bir şey almayayım ya, gerek yok. Karanlık oda gelirse bu bizim bittiğimizi gösterir. Şurada para mı gördüm lan? Evet.
Debt. Dur dur dur. Neyse. Dur dur. Heh. Fake kapı zannettim. Ay zannettim. Nerede lan? Şu. Oradaymış. Ben şeye gıcık oluyorum. Şu ventin içine atmamız gerek. Buraya atıyoruz. Şu küçük eğilme tuşu ne? Ulan yarabbim. Neyse. Koş koş koş. Aha. Güzel para buldum. Ana. Aa! Evet açıldı. Ne oluyor lan?
Neyse. O, e, ha. Ha. Halt gelmeyecek değil mi? Sürekli halt geliyor. Heh. Rush gelsin ya. Rush'ı gördüm lan. Neyse. Ne ilk defa doors çekiyorum lan. Oha. Burada da en boş geliyormuş. Böyle bir ses duydum. Saat var. Nasıl açacağım buraya? Açtım kapıyı. Bu arada internetten dolayı çok açılmayabilir. Ana! Aha. Hadi. Oğlum zaten kapalıymış. Fake kapı zannettim. Heh. Tamam. Keşke o kanal silinmeseydi ya. Evet arkadaşlar, demin Rush geldi. Buraya kardeşim geldiği için kestim. Makasla hatta.
Hiç komik değildi biliyorum. Gözler varken de rush çıkabiliyor bazen. Halt çıkabiliyor ama. Halt da çıkar. Hayır. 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 Oh, son anda baktım. 29'a gireceğiz. 29 29. Ben daha koşuya gelemedim ya. Ne? Hayır. Ha, 30'a gireceğiz. Bura. 30. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Ay. Hayır. Ya yine mi halt gelecek? Gelince de halt yiyeceğim ya. He çi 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 çi. Bu arada demin hangi... Neyse. Ho, dur bir dakika. Burada şey gelecek değil mi? Düşündüğüm şey. Buradan böyle Diye koşan deli dana. Muhtemelen burada öleceğim. Çünkü ben burayı sadece telefondan geçebiliyorum. Al işte. Geldi yine. Hayır. Dı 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 dı. Jack bir de ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ne oldu demin? Kalbim durdu lan. Hem koşu yaptık hem bir şey bağırdı. Oğlum ödüm koptu ya. Bu arada ilk defa geçtim bu manyağı. Ya kaçıncı kapıya girdik biz? Ya bir yanlış kapıya girersem de gebereceğim. Yara bandı yok mu hiç? Yara bandı arayacağım. İnşallah vardır. Oh, buldum. Bulup da öyle açacağım. Bundan da çıkar inşallah. Yok, çıkmadı. Neyse, bunu açmışım. Bunu açmadım. Hadi bir tane daha yara bandı. Yok ya. Hayır. Hiç mi çekmece yok? Tamam. Ben 30 yok. 38 olamaz. Evet. Şuraya gireceğiz hemen. Dur, yara bandı. Yok, çıkmadı. Oh, doğru kapı. Ambush çıkmaz değil mi? Oğlum şu an titriyorum. Belki siz görmüyorsunuz ama tabii görmüyorsunuz lan. Aa, 500. Crucifix alabilirim inşallah. Ah.
Gir gir. Heh, Rush buraya girmiş. 43. Figüre geleceğim mi lan? Ana! Hilesiz figüre geliyorum tabletten. Oğlum bazı kişiler bu sürede oyunu bitiriyor. Neyse bence figürde kapatayım videoyu ya. Çok uzun sürer yoksa. Ona. O ne? Part 2'sini yaparım ben bunun. Figürü öldürürüm şimdi. Ama isteyerek. Oha, iyi para gelecek lan bana. Oha. Ne kadar iyi. Burada ambush gelse çok havalı olurdu. Eğil. Bir de eğilmeye gerek yok zaten. Kendimizi öldüreceğiz. Figür. Bay bay. Evet arkadaşlar. Video çok uzun sürmesin diye figürü öl... Yine mi? Oğlum ben ne zaman figürü öldüm? He. Yeni tablet diye kafam karıştı. Zaten eski tabletimin hesabındayım zaten. O yüzden. Heh. Figür. Bakalım. 50 oda hayatta kalmışım. İyi para kazanmışız. Neyse. Evet, video burada çok uzun uzamış. Neyse, bay bay.